Burası, yani arkamda görmüş olduğunuz yer Akbıyık Geçidi. Burası Cankurtaran İstasyonu'ndan sonraki ikinci alt geçit ve muhtemelen bu hat boyunca var olan alt geçitlerin en dar olanı. Gördüğünüz gibi bir araba zar zor sığıyor. Evet, hazır burası müsaitken şunu da göstereyim. Burada alt geçitin altına girdiğinizde demir raylarına neredeyse dokunabilecek kadar yaklaşıyorsunuz. Bir zamanlar İstanbul'un tam kalbinden geçen bir tren seferi vardı. Tarihi yarımadaya dair anlatmaya değer onca şeyden bir tanesi olarak kısa bir süre önce burası da tarihin tozlu raflarındaki yerini aldı. Sirkeci'den Yedikule'ye kadar uzanan her alt geçitin, her üst geçitin, her durağın, attığınız her adımın anlatmak istedikleri var ve bugün onları dinleyeceğiz. Osmanlı'da demiryolunun yaygın hale gelmeye başladığı yıllarda başkent İstanbul'da iki çok önemli ana istasyona kavuşmuştu. Bugün Haydarpaşa olarak bildiğimiz yere 1872 yılında tren rayları döşenmiş, 1908 yılında bugün bildiğimiz Haydarpaşa Tren Garı yapılmış ve İstanbul bir konuda daha merkez olmuştu. Haydarpaşa Garı'nın Bağdat Demiryolu hattının başlangıcı olması planlanmıştı. Burası Anadolu ile İstanbul'un buluşma noktasıydı. Haydarpaşa'nın kardeşi ise şehrin diğer yakasında Sirkeci'de olacaktı. 1890 yılında açılan Sirkeci Garı, Rumeli Demiryolu'nun başlangıcı, İstanbul'un Balkanlar ve Avrupa'ya açılan kapısı olacaktı. Bir zamanlar işte bu ana giriş kapısından gara girip yolculuğa hazırlanan ya da sevdiklerini karşılayacak insanlar burada kim bilir ne anılar biriktirmişlerdir. Bir kez daha söylüyorum, dil olsa da anlatsa. Sirkeci Garı hakkında anlatılacak çok şey var. Zamanın en lüks ulaşım seçeneklerinden biri olan ve Paris'te başlayıp İstanbul'da sonlanan Orient Ekspresi mesela ya da 1960'lı yıllarda Almanya'ya Türk işçileri taşıyan trenler, ayrılıklar, kavuşmalar, ilk heyecanlar ve daha nice şey. İşte bu gar hakkında anlatılabilecek onca şeyden bir tanesi de B1 Sirkeci Halkalı Banliyö trenleri. İstanbul'un Cumhuriyet sonrası yıllarındaki ilk toplu taşıma atılımlarından biri olarak 1955 yılında açıldı bu hat. Sirkeci'den başlayıp sahil şeridi boyunca tüm sur için dolaşan, sonrasında sur dışına taşmaya başlayan yeni yerleşim yerlerine, Kazlıçeşme'ye, Zeytinburnu'na, Bakırköy'e, Ataköy'e kadar uzanan, hafta sonu tatilcilerini Florya'ya, Menekşe'ye taşıyan ve ta Halkalı'ya kadar uzanan bir banliyö hattıydı bu. İlk açıldığında toplam yolculuk süresi 70 dakikayı geçiyordu. Fakat çok geçmeden bu süreyi düşürecek, Batı standartlarında bir yolculuk sağlayacak tren dizileri hizmete sokuldu. Bu trenler aslında bugünkü videomuza asıl ilham veren Türkiye'nin ilk elektrikli trenleri olan E8000 trenleriydi. E8000'ler ya da 8000'lik trenler Fransız Alstom şirketi tarafından devlet demiryolları için üretilmiş elektrikli trenlerdi.
1955 yılında Türkiye'ye teslim edildiler. 19 Temmuz 1955 tarihinde ilk kez Sirkeci-Halkalı arasında test edilmeye başlandılar ve 27 Ekim 1956'da bu hatta resmen yolcu taşımaya başladılar. 1950'lerin ortası için son derece gelişmiş trenlerdi. 1100 kW yani 1495 beygir güce sahiplerdi. Saatte 90 km hıza kadar çıkabiliyorlardı. Elektrikli olmaları şehrin tam kalbinden geçen ve her gün onlarca sefer yapan trenler için olması gerekendi. Çevreyi kirletmiyorlar, bir tren için mümkün olan en az gürültüyü çıkarıyorlardı. Toplam 28 birim teslim alındı E8000'lerden. 1956 yılında B1 Sirkeci-Halkalı hattında kullanılmaya başlandıktan sonra 1969'da B2 yani Anadolu yakasının Haydarpaşa Gebze banliyö hattında kullanıldılar.
Sirkeci Garı'nın içindeki İstanbul Demiryolları Müzesi'ndeyiz. Burada birçok ilgi çekici koleksiyon var ama en ilgi çekici şeylerden bir tanesi en azından bugünlük bizim için bu 8000'lik trenin kabini. Burada kabinin içinde çok güzel bir şey buldum. Bu kabinin buraya yerleştirilmesiyle ilgili bir hikaye. Bunun burada olduğunu ben de bilmiyordum. Hurdaya ayrılmış 8027 elektrik tren Loko bakım onarım atölyesinde. Evet, 8027. Bayağı ön kısmı kesilmiş. Yani gerçek bir 8000'lik trenin önüymüş burası. Bak fotoğrafları. Daha sonra tabii kırmızıya boyanmış burada. Kırmızı beyaz olmuş. Evet, bak rengi değişiyor. Yani bu gerçekmiş. Onu da bu vesileyle öğrenmiş olduk. Yani tabii 1950 yılların teknolojisi biraz, nasıl söyleyeyim, ilkel gözüküyor diyeceğim. Ama yani bu trene de saygısızlık etmek istemiyorum.
Nice Türk filminde, dizisinde figüran oldu E8000'ler. İstanbul'da geçen pek çok yapımda ya başrol oyuncusu E8000'lerden biriyle yolculuk yaptı, ya yönetmen sahneler arasında geçiş yaparken E8000'leri kullandı ya da E8000'ler bir şekilde gösterdi kendilerini bir yerlerden. Hayatımıza ilk girdiğinde kırmızı beyazdı E8000'ler. Bir dönem mavi beyaz boyamayla gördük onları. Son olarak 2003 yılında Devlet Demiryolları'nın yeni kurumsal boyaması ile çıktılar karşımıza. Zaman zaman boyama paternlerinde ufak tefek değişiklikler oldu. Bir dönem gövdelerine reklam bile aldılar. 1950'lerin ortasından 1970'lerin sonuna kadar alternatifsizdi E8000'ler. 1979'da Türkiye Vagon Sanayi tarafından üretilen E14000'ler hizmete girmeye başladı. E14000'ler banliyö hattında E8000'lerin yerine gelmekten daha ziyade E8000'lerin yükünü azaltacaktı. Amaçlanan da buydu zaten. E14000'ler biraz daha güçlü, biraz daha hızlı, en önemlisi yeniydi. Ama E8000'ler başkaydı. Düşünün ki bu trenlerde yolculuk yaparken gazete okuyanlar manşette Sovyetler Birliği'nin Macaristan'ı işgalini, Ay'a giden ilk insanı, Kıbrıs Barış Harekatı'nı, 80 darbesini ve daha nice önemli gelişmeyi okudular.
Günler ayları, aylar yılları kovaladı. Cefakar 8000'lik trenler yaşını iyiden iyiye hissettirir olmuştu. Eskiyen tutamaçları, klimasız vagonları, özellikle yaz aylarında asla kapanmayan kapılarıyla göze batar oldular. Dinmek bilmeyen pas kokusuyla anılıyorlardı bu eski tren dizileri. Her gün daha acımasız eleştiriliyordu E8000'ler. Kapılardan sarkanların yaralanmaları da bu trenlerden bilindi. Demir yolunda intihar etmeye karar verenlerin vebali de bu trenlere yüklendi. Herkesin dilindeydi bu trenlerin ta 1950'lerde çalışmaya başladığı, kimisinin babası, kimisinin dedesiyle yaşıt oldu. Milyonlarca yolcu taşıyan E8000'lerin artık direnecek gücü kalmamıştı. Artık E8000'ler için emeklilik vaktiydi.
Biraz önce bahsettim. 1955 yılında test edilmeye başlandı E8000'ler. 1956 yılında resmen hizmete girdiler. Ve ne zamana kadar aktif olarak hizmet verdiler biliyor musunuz? Sıkı durun. 2011 yılına kadar. Evet, 2011 yılına kadar bu hatta, yani Sirkeci-Halkalı arasında ve karşıda Gebze Haydarpaşa arasında bu tarihi trenler kullanılmaya devam etti. Ve ne kadar şanslıyım ki birkaç kez de olsa ben de bu trenlerle yolculuk etme şansını yakaladım.
E8000'lerle beraber Sirkeci-Halkalı banliyö hattının da sonu gelmişti aslında. 2011 yılında E8000'ler kullanım dışı kaldı. 2013 yılında da B1 Sirkeci-Halkalı hattı yerini Marmaray'a bırakmak üzere veda etti. 1 Mart 2013'te Sirkeci'den kalkan trenlerin son durağı Halkalı'dan Yedikule'ye çekildi. 12 Ağustos 2013'te ise son sefer yapıldı. Son kez bir banliyö treni Sirkeci istasyonuna ulaştı. B1 hattı yarım asırdan uzun tarihiyle sessiz sedasız çekti gitti hayatımızdan.
Bugün Marmaray biliyorsunuz Yedikule ve Sirkeci arasındaki durakları kullanmıyor. Kazlıçeşme'den sonra aşağı iniyor ve yolcularını yer altında alıp bırakıyor. Daha sonra zaten tüp geçitten, boğazın altından geçip B2'den miras kalan yerlere gidiyor. Peki Yedikule ve Sirkeci arasında kalan duraklar, onlar ne haldeler bugün?
Bugün atıl vaziyette. 8 sene önce nasıl bırakıldılarsa hala aynı halde duruyorlar. Tarihin tüm izlerini, eski İstanbul'a dair özlediğimiz her şeyi koruyorlar.
Burası Koca Mustafa Paşa İstasyonu. Bu duraklar arasında en büyük olanlardan biri. Şu an ne derece belli oluyor bilmiyorum ama istasyonun büfesi de varmış ve orada duruyor tabii, kapılarını kapatmış. Kim bilir sabahları işe gitmeden önce ne çaylar içildi ne tostlar yenildi bu büfede. İnsan bunları düşünmeden edemiyor tabii buralarda.
Bir süredir nostalji hattı olarak tekrar kullanıma açılacağı konuşuluyor ama tabii zaman ne getirir bilinmez. Hattın İstanbul'un pek çok anlamda en değerli bölgesinin tam içinden geçtiği ve dönemin ruhu göz önünde bulundurulduğunda korkmamak elde değil.
Sirkeci Yedikule arasındaki duraklar gibi kaderine terk edilen bir yer daha var. Aslında yağmur yağmasaydı belki biraz daha yakından gösterebilirdim size ama çok da bir fark olmazdı muhtemelen. Burası Yedikule Cer Atölyeleri. 1800'lerin sonunda trenlere bakım onarım yapılması için yapılmış bir yer.
Bugünkü videomuza konu olan hat B1 Sirkeci-Halkalı banliyö hattı kapandıktan sonra burası da bir süre atıl vaziyette kalmış ve daha sonra imara açılmış. Şu an bir site yapılıyor buraya.
Öyle ya da böyle Sirkeci ve Yedikule arasındaki eski duraklar hala yerinde duruyor. Şimdilik bize tadını çıkartmak, geçmişin izlerini aramak düşüyor buralarda. Mart 2021 itibariyle, yani hattın kapanmasının üzerinden 8 sene geçtikten sonra bile eski İstanbul atmosferiyle her yer olduğu gibi duruyor. Peki ya 8000'lik trenler?
İşte günümüze kadar ulaşmayı başaran son 4 adet E8000. Şu an arkamda bir yerlerde duruyorlar. Çok net göremiyor olabilirsiniz ama burası Haydarpaşa istasyonlarının yakınlarında bir yer. İlk E8000'ler 1955 yılında Türkiye'ye teslim edildi. 1963 yılına kadar da teslimatlar devam etti. Yani Türkiye'ye gelen son E8000 tren dizisi 1963 yılında teslim edildi. 2011 yılına kadar da aktif olarak kullanıldı bu tren dizileri. 28 adet vardı. Bir kısmı B1 Sirkeci Halkalı hattında, bir kısmı B2 Haydarpaşa Gebze hattında kullanıldılar ve 2011 yılından sonra bu trenlerin birçoğu parçalandı ne yazık ki. 4 tanesiyle ilgili koruma kararı alındı. Çünkü bunlar çok ciddi endüstriyel miras bu trenler ve işte 4 tren görmüş olduğunuz gibi hala hayata tutunuyor. Burada bu şekilde bekliyorlar. Bu taraf Kadıköy, Haydarpaşa bu tarafta kalıyor. Yani deniz arkamızda kalıyor. Bu tarafta da köprünün üstünden de E8000'ler gözüküyor. 28 tren dizisinden geriye kalan 4 tane E8000 var. Bir tanesi burada. Artık şantiyenin ortasında kalmış. Diğer 3 tren de bu tarafta. Şu an şu binanın arkasında kalıyor bir tanesi. Gözükmüyor. Birinin çatısı gözüküyor. Biri de şu tarafa doğru uzanıyor. Böyle tel örgülerin arkasından izliyoruz E8000'leri. Eminim birçoğunuzun bu trenlerle ilgili anıları, bu trenlerde yaşadıkları vardır. Onları da yorum kısmına bekliyorum. Tek temennim bir gün 8000'lik trenlerle tekrar buluşabilmek. Ama bir nostalji hattında, ama bir müzede, ama layık oldukları yerlerde. Yepyeni videolarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın.